Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın 84. adımına hoş geldiniz. Yepyeni bir üniteyle karşınızdayım. Oran orantı diyoruz ve problemlere temel atıyoruz aslında. Normalde TYT anlatımında benim oran orantıdan sonra denklem çözme, sonra da problemler gelir. Tabi temel matematikte bu sırayı birazcık değiştirdik. Temel matematikte problem anlatmıyorum size. Ama ve lakin oran orantı çok büyük önem taşıyor. Özellikle problem çözme, problem yapabilmede oran orantının yeri çok büyüktür. Matematikte oran orantıyı iyi bir şekilde bilmek lazım. Oran verme, orantı dağıtma, bunlar çok önemli. Geometrideki bir uzunluk sorusundan tutun bir trigonometrik denklem sorusuna kadar her yerde karşınıza çıkabilir. Şimdi biliyorsunuz ki Zero Matematik Kampı video ders kitabımızdan ilerliyoruz. Oran orantıyı size 6 adımda anlatacağım. 3 tanesini konu anlatım, yani benden dinleyip kitabınıza not alacaksınız. Diğer 3 adımda zero test. 3 tane zero testi siz çözeceksiniz. Yapamadıklarınızı, boş bıraktıklarınızı ve çözümünü merak ettiklerinizi benden izleyeceksiniz. Şimdi sizinle beraber oran orantıdaki 6 dersin 6 adımın birinci adımıyla, yani kampımızın 84. adımıyla başlıyoruz. Sayfa 170'i açıyorsunuz benimle beraber. 170, 170 ve 171'in yarısını, yani bileşik orantıyla orantı özelliklerine kadar size anlatacağım. Aritmetik geometrik ortalamaya bir sonraki derste geçeceğim. Şimdi bu derste özellikle size oran nedir, orantı nedir ve bunların temel özellikleri nedir? Birazcık bunlardan bahsetmeye çalışacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Buyurun. Evet, hemen şöyle yaklaşıyorum. Bakın burayı yapacağım. Bir de burayı yapacağım, bitireceğim. Şu kısmı yapacağım, bitireceğim. Hemen şöyle yakınlaşıyorum. Gel bakalım. Şimdi oran orantı nedir bir konuşalım. Birimleri aynı olan iki çokluğun bölümüne oran denir arkadaşlar. Tamam mı? Birimleri aynı olan iki çokluğun, yani kilogramı kilograma bölmek oran. 3 kilogram bölü 5 kilogram. 3 bölü 5 oran. Mesela 7 yaş bölü 3 yaş. 7 bölü 3 oran. 4 litre bölü 5 litre. 4 bölü 5 oran. İki bir aynı birimi birbirine böldüğünüz zaman elde ettiğiniz ifadeye oran adını veriyorsunuz. Oran, yani A çokluğunun B çokluğuna oranı ya şöyle A 2 nokta üst üste B ki bu bölüm demek, ya da A bölü B şeklinde gösterilecek ve kesinlikle oranda paydaya gelen ifade rasyonel sayılarda olduğu gibi kesinlikle sıfır olmayacak, mutlaka sıfırdan farklı olacak. Bu bir. Kesirlerde olduğu gibi oranın payı ve paydası sıfırdan farklı bir sayıyla genişletilebilir veya sadeleştirilebilir. Hani biz kesirlerde yapıyorduk ya 8 bölü 12. 4'e bölüyorduk 2, 4'e bölüyorduk 3. Aynı şekilde bunu yapabiliriz. 8 bölü 12 artık bizim için bir oran. 8 bölü 2 oranını aynı anda 4'e böldüğüm zaman, burayı da 4'e böldüğüm zaman sadeleştirebiliyorum. Veya 3 bölü 4 oranını 10 ile genişleterek 30 bölü 40 oranı haline getirebiliyorum. Yani genişletme yapabiliyorum. Tamam mı? Şimdi oran bu.
İki çokluğun birbirine bölümüne oran diyoruz. 2'den fazla, 2 ya da daha fazla oranın birbirine eşitliğine de biz orantı adını veriyoruz. 2 veya daha fazla oranı birbirine eşit verdiğimiz zaman. Mesela x bölü y bir oran, m bölü n de bir oran. İki oranın birbirine eşitliği orantı haline geliyor. Yani bu sisteme orantı diyoruz. Her orantının bir sabiti var. Bu sabite orantı sabiti adını veriyoruz. Tamam mı? Orantı sabiti veya orantı değeri de denebiliyor. Ya orantı sabiti ya da orantı değeri. Yani ikiden fazla oranı birleştirip onu bir sayıya eşitlediğiniz zaman o sisteme orantı sistemi diyorsunuz. Eşit olduğu o sayıya da orantı sabiti ya da orantının değeri diyorsunuz. Her orantının mutlaka ve mutlaka bir sabiti yani bir değeri vardır arkadaşlar, tamam mı? Şimdi önemli noktalardan bir tanesi. X bölü Y oranını bakın ne vermiş? 4 bölü 5 vermiş. X bölü Y 4 bölü 5 ise X 4'ün katı bir sayıdır. 4K. Y de bunun aynı katı bir sayıdır. Yine 5'in K katıdır 5K. Bunu yazabiliyoruz. Bu bizim orantıdaki en önemli özelliğimiz. Bunu böyle yazabildiğimiz için farkındaysanız tekrardan bölünce K'lar gidiyor. 4 bölü 5'i elde etmiş oluyoruz. X bölü Y 4 bölü 5 diye X'i 4 Y'yi 5 alamazsınız. Alabilirsiniz ama sadece böyle olacak diye bir şey yok. 4'ün katı ve 5'in katı almalısınız. Çünkü örnek vermek gerekirse K yerine 5 verirseniz 20 bölü 25 de 4 bölü 5'e eşittir. Sadece genişletilmiş halidir. 5'e bölersiniz 4, 5'e bölersiniz 5, 4 bölü 5'i elde edersiniz. Dolayısıyla x K'ya 1 verirseniz 4 çıkar ama 5 verirseniz 20 çıkar. İşte x bölü y 4 bölü 5 ise o yüzden x'i 4 değil 4'ün katı, y'yi de 5 değil 5'in katı alıyoruz. Ama aynı katı almaya dikkat ediyoruz. Yani x eşittir 4k deyip y eşittir 5m almıyoruz. Onu da 5k alıyoruz, tamam mı? Burada bu önemli şeylerden bir tanesidir. Aynı şekilde orantıda arkadaşlar içler dışlar yapılabilir. X bölü Y, Z bölü T iki tane oran birbirine eşit verildiği zaman X ile T'yi çarparsınız eşittir. Z ile de Y'yi çarparsınız. Yani orantıda içler dışlar çarpımı yapılabilir. Tamam mı? Şimdi örnek 1'e gel. Bak şimdi. X bölü Y 5 bölü 7. Hemen şunu yazıyorum o zaman. X 5'in katı bir sayıdır. Aynı şekilde Y de 7'nin katı bir sayıdır. X ile Y'nin toplamı kaça eşit? 24. X 5K, Y 7K. İkisini topladım 12K. 12K eşittir 24'e. Her iki tarafı 12'ye bölersem K eşittir 2'ye. K'mız kaç çıktı arkadaşlar? 2 çıktı. Peki çok güzel, K 2'ymiş.
Bize x'i soruyor ama. X'imiz de 5K değil miydi? K yerine de 2 yazarsam 5 çarpı 2'den sorumuzun cevabı ne gelecektir? 10 gelecektir. X kaçmış? 10'muş. Y'yi sorsaydı o zaman o da 7 kere 2'den kaç gelecekti? 14 gelmiş olacaktı. Onu da bu şekilde çözmüş olacaktık arkadaşlar. Tamam. İkinci soruya geldim. Bak şimdi x kaçtır? Bildiğiniz iki tane oranı birbirine eşit vermiş. Denklem çözümü ya, bir şey değil. İçler dışlar yapacaksınız. 2 ile x'i çarptım 2x yaptı. Eşittir. 4 ile x'i çarptım 4x yaptı. 4 ile eksi 1'i çarptım eksi 4 yaptı. Bunu buraya aldım 2x yaptı. Bunu buraya aldım 4 yaptı. Buradan da x eşittir 2 yaptı. X'imiz kaçmış? 2'ymiş. Devam ediyorum. X sayısı y sayısının kaç katıdır? Dur bakalım şimdi. Şimdi öncelikle içler dışlar yapalım bakalım. 2 ile 2'yi çarptım, 2x'i çarptım 4x geldi. 2 ile y'yi çarptım 2y geldi. 4x artı 2y eşittir. 5x ile 3'ü çarptım 15x geldi. 3 ile eksi y'yi çarptım eksi 3y geldi. Bu tip durumlarda x'leri bir tarafta, y'leri bir tarafta topluyorsunuz. Bu 4x'i bu tarafa attım. Eksi olmasın, 15'i bu tarafa atmayalım. 15'ten 4 çıkarsa sağ tarafta 11x kalır. Bunu da bu tarafa atalım, 5y olur. Yani 5y eşittir 11x. Bakın arkadaşlar. X sayısı eşittir y sayısının kaç katı? Yani x eşittir bir şey çarpı y diye yazmanız lazım. Yani x sayısı y sayısının kaç katıdır diye soruyorsa x'i yalnız bırak demeye çalışıyor sana. Her iki tarafı 11'e bölerek x'i yalnız bırakırsam 11'ler gider, x eşittir 5 bölü 11 çarpı y. Yani x sayısı y sayısının 5 bölü 11 katıymış. Tamam mı? Buradan da mevzuyu çözmüş olduk. Üçüncü soruyu da halletmiş olduk. Şimdi oranın ve orantının ne olduğunu anladık. Orantı türlerine geçiyoruz. Bir, doğru orantı. Arkadaşlar iki çokluk alıyoruz. A çokluğu, B çokluğu. İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa, bakın aynı oranda artması çok önemli. Veya biri azalırken diğeri de yine aynı oranda azalıyorsa bu çokluklara biz doğru orantılı çokluklar deriz. Doğru orantılı deriz. Tamam mı? Şunun gibi. Şimdi bir çokluk 2, diğer çokluk 3 diyelim. Biri 2'den 6 oluyorsa, yani 3 katına çıkıyorsa, diğeri de 3 katına çıkıp 9 oluyorsa bunlar arasında bir doğru orantı vardır işte. Tamam mı? Burada önemli olan şey aynı oranda artması. 2 6 oldu, 3 5 oldu.
Tamam, ikisi de artıyor. Biri artarken diğeri de artıyor ama aynı oranda artmıyor. Biri 3 katına çıkıyor, biri ne katına çıktığı belli değil. 3 katına çıkmıyor en azından yani. O yüzden biri artarken diğeri de aynı oranda artacak ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalacak. Dolayısıyla arkadaşlar biz x ile y doğru orantılıysa x bölü y eşittir orantı sabiti k deriz. Niye böyle deriz? Şunun için böyle deriz. Bakın arkadaşlar. 2 bölü başka bir şey diyelim. Mesela 3 bölü 4. 3 bölü 4. Bak. 3'ü 5 katına çıkartıyorum. 15. Bakın bu 4'ü de 5 katına çıkarmalıyım ki 15 bölü 20 yine 3 bölü 4'ü versin. Yani bölüm şeklinde yazılanlar otomatikman doğru orantıdır. Yani bölüm şeklinde yazılanlarda payı arttırırsam paydayı da arttırmam lazım ki orantı değişmesin. Dolayısıyla doğru orantılı sayılar bölüm şeklinde ifade edilirler. Tamam mı? Bak dördüncü soruda gel şimdi. 80 tane çikolata 3 arkadaşa 2, 4 ve 10 sayılarıyla orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. En az çikolata alan kaç tane çikolata almıştır? Hocam burada orantılı diyor. Doğru orantılı demiyor ki. Arkadaşlar herhangi bir soruda orantının türünü belirtmeyip ileride ters orantı, bileşik orantı falan bunları da göreceğiz. Ters, düz, bileşik, doğru hiçbir şey demiyorsa, sadece orantılı diyorsa biz bunu doğru orantılı olarak alacağız, tamam mı? Hiçbir şey söylemiyorsa orada aslında doğru orantılıdır demeye çalışıyordur. Anlaştık mı? Tamam mı? Şimdi bu tamam, demek ki doğru orantılı diyor. 80 tane çikolata 2, 4 ve 10 sayılarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılacak. O zaman şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. Şimdi bak. Birinci çocuk X çikolata alsın. İkinci çocuk Y, üçüncü çocuk Z. Birinci çocuk 2 ile orantılı alıyor. X bölü 2. Üçüncü çocuk 4 ile orantılı alıyor. Y bölü 4. Üçüncü çocuk 10 ile orantılı alıyor. Z bölü 10. Tamam mı? Şimdi bunların hepsi birbirlerine eşit olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar da orantı sabiti K'ya eşit olacak. Şimdi bak X bölü 2 K ise X buradan 2K'dır. Y bölü 4 K ise Y buradan 4K'dır. Z bölü 10 K ise Z de buradan 10K'dır. Doğru mu? 2, 4 daha 6, 10 daha 16. 16K toplam alınan çikolata sayısı 80'e eşit. 16K 80 ise K buradan kaç gelir? 5 gelir. K 5 ise en az çikolata alan çocuk 2K alan, yani birinci çocuk 5 kere 2'den 10 tane çikolata almıştır. Tamam mı? Artık kısa yoldan şöyle yapacağız. Bak. 80 çikolata 3 arkadaşa 2, 4 ve 10 sayılarıyla doğru orantılı paylaştırılıyorsa biri 2K alıyor 2 ile orantılı. Biri 4K alıyor 4 ile orantılı. Biri 10K 10 alıyor 10 ile orantılı. Topla hepsini 16K 80'e eşitle soruyu çöz. Tamam mı? Hiç böyle bölü dememize gerek yok. Ben ilk soruda şunun için anlattım. Şu mantığı tam olarak oturtun diye.
Şimdi X ve Y orantılıdır demek, X ve Y doğru orantılıdır demek arkadaşlar. Doğru orantılıdır demek. Yani herhangi bir orantı tipi belirtmiyorsa orada doğru orantı vardır. Şimdi gelelim ters orantıya. Benzer şekilde bakın doğru orantının tersi. İki çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa, biri azalırken diğeri aynı oranda artıyorsa bu çokluklar birbirlerine ters orantılıdır deriz. Ters orantılıdır deriz. X ile Y ters orantılıysa X çarpı Y eşittir K'dır. Burada da mevzu şu bakın. Diyelim ki X ile Y ters orantılı. Bunların çarpımı 20 diyelim. Bunu 4 aldım, bunu 5 aldım. Bak bunu 10'a çıkartırsam, yani X'i 4'ten 10'a çıkartırsam çarpımlarının 20 olması için Y'yi de 5'ten 2'ye düşürmem gerekir. Yani bir çokluk gördüğünüz gibi artarken X 4'ten 10'a çıkarken Y'nin de 5'ten 2'ye düşmesi, yani azalması çarpım durumunda olmalarından kaynaklanır. Yani ters orantıda çarpım durumu vardır. Tamam mı? Bak şimdi. Bu sefer 85 çikolata 3 arkadaşa 2, 4 ve 10'la ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. O zaman birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Birinci çocuk x tane alsın, 2 ile ters orantılı, 2 ile çarptım. Y tane alsın, 4 ile ters orantılı, Z tane alsın, 10 ile ters orantılı. Ve bunların hepsi orantı sabiti olan K'ya eşit. Şimdi 2x K ise, 2x bak 2x eşittir K ise buradan x eşittir K bölü 2. 4y K ise buradan y eşittir K bölü 4. 10z K ise buradan z eşittir K bölü 10. Z eşittir K bölü 10. Bunların hepsi yani x K bölü 2, K bölü 4, K bölü 10. Bunların hepsi çocukların aldığı çikolata sayısı. Bunları toplayacağım. Kaça eşitleyeceğim? Toplam çikolataya, yani 85'e. K bölü 2 artı K bölü 4 artı K bölü 10 eşittir 85. Şimdi bak bunlar 20'de birleşirler. Bunu 10'la, bunu 5'le, bunu 2 ile genişletiyorum. 10K, 15K, 17K. 17K payda 20'de eşitledik. Eşittir 85. 85 17'nin 5 katı. Sadeleşti, burada 5 kaldı. 5 kere 20'den K eşittir 100 geldi. O zaman 100 bölü 2'den bu 50 çikolata almış. 100 bölü 4'ten 25 çikolata almış. Bu da 100 bölü 10'dan 10 çikolata. En çok alan aha da buradaki 50 çikolata alan arkadaşım. Tamam mı canlar? Peki. Güzel. Gel şimdi buraya. Bileşik orantı. İçinde ikiden fazla orantı bulunan orantılara bileşik orantı denir. Yani ikiden fazla orantı tipi bulunduracak. Hem doğru hem ters orantılı. 6. soruya gel şimdi. X sayısı ile Y sayısı doğru, Z ile ters orantılıdır. Bak X Y ile doğru orantılıysa X bölü Y bölüm durumunda. Z ile ters orantılıysa çarpı Z, Eşittir orantı sabiti K'ya. Bak x 8 iken 8, y 4, z de 1 eşittir K'ya. Buradan K eşittir 8 bölü 4'ten 2. Yani orantı sabitimiz 2. X bölü Y çarpı Z eşittir K 2. Şimdi X 4 iken diyor X yerine 4 yazdım. Y 1 iken diyor Y yerine 1 yazdım. Çarpı Z var eşittir 2'ye. 4Z 2 ise Z buradan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Soru bize Z kaçtır diye soruyor. Cevabımız 1 bölü 2 olarak bulunmuş olacak 6. sorumuzda. Şimdi bakın burada orantının özelliklerine geldik. 3 tane oran vermiş. A bölü B, C bölü D, E bölü F hepsi birbirlerine eşit. Bir kere arkadaşlar orantıda şunu yapabiliyoruz. Orantıdaki oranları istediğimiz sayıyla genişletebiliriz. Bak A bölü B'yi X ile genişletti. C bölü D'yi Y ile genişletti. E bölü F'yi Z ile genişletti. Yapabiliriz. Tamam mı? Bu bir. İkincisi bu genişlettiklerimizi taraf tarafa toplayabiliriz bu şekilde. Aynı payda da yazabiliriz. X bölü A artı Y bölü C artı Z bölü E. X bölü B artı Y bölü D artı Z bölü F. Taraf tarafa toplayabiliriz. Tamam mı? Orantıda verilen oranların aynı kuvvetlerini alabiliriz. A üzeri M, B üzeri M, C üzeri M, D üzeri M, E üzeri M, F üzeri M. Tamam mı? Yani 2 bölü 3 eşittir 4 bölü 6 ya. Kübünü al, kübünü al, kübünü al, kübünü al. Orantı değişmez. Tamam? Arkadaşlar A bölü B, C bölü D'ye eşitse yukarıları kendi arasında, aşağıları da kendi arasında çarparsanız ne olmuş olur? Orantının karesini almış olursunuz. Bu aslında şu mantık. A çarpı C bölü B çarpı D aslında A bölü B çarpı C bölü D demektir parçalarsam. Bu da K'ya eşit. Bu da K'ya eşit. K çarpı K'dan bu K kare eşit olur. Bir de bunun üçlüsü var. A bölü B, C bölü D, E bölü F. Bunların üstlerini ve altlarını taraf tarafa çarparsak orantı sabitinin kübü olur. Çünkü bu arkadaş A bölü B çarpı C bölü D çarpı E bölü F diye yazılabilir. Bu da K'ya eşit. Bu da K'ya eşit. Bu da K'ya eşit. K çarpı K çarpı K'dan K küp olarak yazılabilir. Üçüncü öncülümüz. Anlaştık mı? Yok bir problem. Evet, bunları sorularda sıklıkla kullanacağız. Bir özelliğimiz daha var. Bileşik orantı sorularında soruların çözümünde kolaylık sağlamak için aşağıdaki eşitlik kullanılabilir. Birinci iş miktarı bölü ikinci iş miktarı, birinci işle ilgili verilerin çarpımı bölü ikinci işle ilgili verilerin çarpımı. Mesela şu soruya gelelim. 7. soru. Diyor ki 7. soru. 2 işçi 3 günde 6 metrekare duvar boyarsa 5 işçi 6 günde kaç metrekare duvar boyar? Şimdi bu birinci iş, bu ikinci iş, tamam mı? Birinci işteki iş miktarı 6 metrekare. İkinci işteki iş miktarını bilmiyorum, x eşittir. Birinci işte verilenler 2 çarpı 3. 2 çarpı 3. İkinci işte verilenler 5 çarpı 6.
Buradan şöyle yapacağız. 3 kere 6 zaten 6. İçler dışlar yaparsak x eşittir 6 kere 5'ten 30'a eşit olmuş olacak. Demek ki diyeceğiz ki 30 metrekare duvar boyar. Ama tabii ki bu formül kısmı, ben bunu formülden değil mantıktan da anlat. Yani düz mantık şöyle anlatıyorum. Böyle bilmenizde fayda var. Bak şimdi. İki işçi 3 günde 6 metrekare duvar boyuyor. O zaman bir günde 6 bölü 3'ten 2 metrekare duvar boyar. Şimdi iki işçi bir günde 2 metrekare duvar boyuyorsa o zaman bir işçi yine bir günde 1 metrekare duvar boyar. O zaman bir işçi bize soruda verilen 6 günde 6 kere 1'den 6 metrekare duvar boyar. Bir işçi 6 günde 6 metrekare duvar boyuyorsa aynı şekilde 5 işçi 6 günde 6 kere 5'ten 30 metrekare duvar boyar. Zaten kendiliğinden formülsüz de çıkabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın, bileşik orantıyla ilgili bir özellik verip bunun da sorusunu çözdüm. Şimdi aritmetik ve geometrik ortalamaya geçeceğim. Kampımızın 84. adımında. Bileşik orantı ile ilgili kısımlarını da anlatacağım aslında. Aritmetik ve geometrik oranda, yani aritmetik ve geometrik ortalamada ve soru çözümlerimize de kaldığımız yerden devam edeceğiz. 84. adım oran orantı 1'i de böylece halletmiş olduk. Oran orantı 2'de görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.